Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Huawei MateBook 13'ü inceleyeceğiz. 2020 modelle 2019, yani bir sene önceki model arasındaki farkları dile getireceğim. Ondan sonra da performansını gösterip deneyimlerimi aktarmaya çalışacağım sizlere. Şimdiden iyi seyirler. Cihazımızın ölçüleri 286 mm genişliğe, 211 mm derinliğe, 15 mm kalınlığa sahip. Gayet ince bir cihaz. Şöyle parmak aramla gösterirsem sizlere. Cihazımızda iki tane USB Type-C girişi noktası var. Sağ taraftaki bağlantı için, sol taraftaki ise şöyle çevireyim. Hem bağlantı hem şarj için kullanılıyor. Yanında da 3.5 mm jack girişi bulunuyor ayrıca. Girişleri arttırmak için kutumuzun içerisinden şöyle bir aparat çıkıyor. Aparatı bağladığımızda bir adet USB 3.0 bağlantı noktamız oluyor. Bir adet USB Type-C, bir HDMI girişi ve bir VGA bağlantısı bulunuyor. Cihazın farklı varyasyonları mevcut. Bizim cihazımızda 8 GB RAM, 2 GB harici ekran kartı, 512 GB SSD bulunuyor. Cihazımız 13 inç ekrana sahip. IPS LCD panel kullanılmış cihazımızda. Ekran kasa oranı %88 bu arada. Ve cihazımızın açılış tuşunda parmak izi özelliği mevcut. Özelliğine menüsünden bakacak olursak Intel Core i5 işlemciye sahip 8. nesil 8265U modeli işlemcimizin 8 GB bellek mevcut cihazımızda. Anakartında Intel UHD Grafik 620 dahili grafik işlemcisi var. Harici olarak da Nvidia GeForce MX250 harici ekran kartı mevcut.
Hoparlörümüz ve bağlantı noktaları. Özellikleri bu kadar. Bunun arkasından size cihazımızın oyun performansını göstereceğim ama öncelikle cihazımız ağırlıklı olarak bir iş bilgisayarı. Yani MX250 işlemci ile işte Photoshop işlemlerinizi, video düzenlemelerinizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Günlük kullanım için ideal bir cihaz. Bu arada cihazımızda 3760 mAh batarya mevcut. Ortalama kullanma süresi 10 saat diyor ama ben genel olarak 8 saat gibi bir performans aldım. Yani bu süre zarfında video izledim, internette dolaştım, indirme yaptım bilgisayarıma. Bu arada ekranımız 2K çözünürlüğünde olduğu için 65 Watt adaptör vermişler yanında cihazın. Yine USB Type-C bağlantısıyla şarj ediliyor. Şuradan gösterebilirim size. Ekran açıkken şarj ettim ben genellikle cihazı. Yani şarjını en çok ekran tükettiği için 2,5 saat gibi bir sürede şarj oldu. Yani 65 Watt adaptörle bu kadar uzun sürede şarj olması garibime gitti açıkçası. Ama totalde 5-6 kere şarj ettim yani cihaz yeni olduğu için. <clears throat> Bu arada 2020 modeliyle arasındaki tek farkı cihazın birinde 8. nesil, birinde 10. nesil işlemci var. Yani işlemcinin büyüklüğü olsun, hızı olsun, diğer özellikleri olsun hepsi iki cihazda da aynı. Sadece tek farkı biri 10. nesil, biri 8. nesil olması. O yüzden aradaki fiyat farkını baz alarak bu bilgisayarı tercih ettim. Bu arada sitesinden alışveriş yaparsanız eğer Huawei'in yanında bilgisayar alana kulaklık hediyeleri de mevcut. O kulaklığın da incelemesini yaptık. Diğer videolarımızdan bulabilirsiniz. İsterseniz size bir ses çıkışını göstereyim. Hemen kendi videolarımıza geçelim.
Bağlantısını nasıl yaptığımızı gösterelim. Cihazda Dolby Atmos desteği var cihazda bu arada. Ardından öncelikle cihazımızı açıyoruz. Sesi duydunuz zaten, açılış sesini. Yani hoparlörler altta kaldığı için
İşlem bu kadar. Artık hoparlörümüz bağlı.
masanın üstüne koyduğunuzda ses biraz daha kısık çıkıyor ama genel itibariyle ses performansını beğenirsiniz.
Hoparlörümüzden maksimum 3.3 watt güç çıkışı sağlanıyor. Ama en stabil
Ses denemesini yaptıktan sonraki kısımda sizlere oyun performansını göstereceğim cihazımın.
The center position. Antetokounmpo against LeBron, and James picks up the foul. That's his first foul.
Well, that was a quick foul for him there. The refs are certainly calling it close.
Here's DeRozan. From 13, they get the rebound. Embiid, no good. And here is James. He dishes it to Irving. James in the post. And the rejection by Antetokounmpo.
And the long reach of Antetokounmpo, I mean, stretches for days. And because of that, he's excellent at challenging shots.
Now here is Davis. Off target with his three. All alone, and the slam dunk by Antetokounmpo.
Well executed, and then you love the strong finish.
Fantastic speed on the break. Speed kill, showing no mercy in transition there, partner.
And out of bounds, the East All-Stars will have it.
NBA 2019 oynarken performansı gayet yeterli gördüğünüz üzere. Bu da örnek olsun diye açtım sizlere. Oyun performansı MX250 ekran kartları için
Irving for three. The shot, no good. Now the West All-Stars the other way.
farklılık gösterebiliyor.
Now we'll go to David Aldridge, who spoke with Mike D'Antoni.
Bu arada cihaz bir miktar ısınıyor
David.
And he's completely unconcerned with the game's outcome.
oyun oynarken. Sonuçta iş bilgisayarı.
He said, I'm really worried about only two things, that everyone gets enough time on the floor and that nobody gets hurt.
Öyle değerlendirirsek eğer çok yani böyle düşük bir performans alıyoruz gibi gelmez.
Sounds right to me, Kevin. Back to you.
Thanks, David.
GTA 5'i düşük ayarlarda oynayabilirsiniz. CSGO, LoL olsun, PUBG olsun, bunların hepsini rahatlıkla oynayabilirsiniz cihazda. Bunları da ekleyebilirim. Rahatlıkla söyleyebilirim sizlere. Cihazımızın klavyesi bu arada arkadan aydınlatmalı. Güzel bir klavye tercihi olmuş.
Yanlarından bahsedecek olursak ekran açıkken şarj süresinden bahsettik. Bir miktar oyun oynarken ısınma sıkıntısı veriyor. Tabii ki bu iş bilgisayarı olduğu için yadsınamayacak bir gerçek. Bunun haricinde yanındaki aparatta hafıza kartı girişi mevcut değil. Yani bunun için ekstra bir aparat alabilirsiniz. Hani cihazımız küçük ekranlı cihazlar için uygun fiyatlı. Piyasaya baktığımızda fiyat performans açısından çok iyi bir fiyat aldığımı söyleyebilirim sizlere. USB Type-C bağlantısı için mesela mouse kullanırken bu aparatı değil de küçük bir aparat kullanıyorum. Telefonum ve tabletim için de kullanıyordum bunu. Hafıza kartı için de uygun böyle bir aparat tercih edebilirsiniz. Ama üzerinde olsaydı hafıza kartı girişi daha iyi olabilirdi. Bunu da söylemeden geçmeyeyim dedim. Cihazımızın fiyatı bu arada 6300 TL. Ama Huawei fırsatlarından yararlanarak ben 5500 TL'ye aldım bu cihazı. Siz de kampanyalarını takip ederek uygun fiyatlara temin edebilirsiniz. Mistik gümüş rengini tercih ettim. Ayrıca cihazın uzay gri rengi de mevcut. Ama Huawei resmi sitesinde uzay grisi rengi yok. Bu varyasyonunun en azından. Bilginiz olsun. Bilgisayarın performansını gördünüz. Size diyeceklerim bu kadar. Kanalımızı beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, profilinizde paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.